Balıkesir Sındırgı'da biberiye hasadı başladı. İlçede sarı altın olarak bilinen biberiyede 5 tonluk üretim bekleniyor. Geçen yıl kilosu 18-20 lira olan ürün bu yıl 90 liradan alıcı buluyor.
Bu yıl biberiyemizin hasatından çok memnunuz. Para, fiyatından da memnunuz.
Üreticiler bu yılki biberiye veriminden ve fiyatlarından memnun.
Biraz zor oluyor ama parası güzel, güzel, bereket versin.
Haziran başı, Mayıs sonu biz biberleri ekeriz. O zamandan beri iki tur, üç tur topladık. Şimdi toplamamıza devam ediyoruz. Mahsulümüzde eksilme ya da fazlama yok. Genelde aynı. Geçen sene az para yaptı, bu sene çok para yaptı. Bereket versin.
Gençleri çiftçiliğe davet ediyorum. Çiftçilikte iyi para var bu yıl. Mahsulümüz iyi, iyi para yaptı.
Vallahi biber ekiyoruz işte. Haziran'a doğru, Mayıs'ta başlıyoruz. Haziran'a doğru ekiyoruz. Güzel biberimiz, memnunuz çiftçilikten.